Herkese merhabalar. İsmim Cem Çekiç, gastroenteroloji uzmanıyım. Tınaztepe Üniversitesi Galen Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Bu sefer de gastroenteroloji polikliniğimizde, gastroenteroloji kliniğimizde ercp dışında neler yaptığımız konusunda bir takım bilgiler vermek istiyorum. Gastroenteroloji oldukça geniş bir sahada rol alan bir bilim dalı olarak endoskopi, kolonoskopi, karaciğer biyopsisi, mideye beslenme amaçlı PEG dediğimiz tüp takılması gibi bir takım faaliyetler yapan kliniğimizdir. Bu hastanemizde de tüm endoskopik işlemler, stent yerleştirilmesi, PEG açılması gibi gastroenteroloji ile ilgili hastalarımıza hizmet vermeye devam etmekteyiz. Bunun dışında gastroenteroloji polikliniğinde inflamatuar bağırsak hastalıkları, karaciğer hastalıkları ve hepatobiliyer sistem hastalıklarına yönelik tedavilerimiz ve tetkiklerimiz de devam etmektedir. Tüm sağlık çalışanlarına sağlıklı günler, hastalarımıza da en kısa sürede şifalar dileriz.